Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bölme işlemi 2 ile videolarımıza devam ediyoruz. Bölme işlemi 1'de izleyen arkadaşlar bölme işlemi 2'yi istediği için, biraz daha zorunu istediği için bu videoyu çekeceğiz. Hem bölme işlemi 1'in üzerine biraz bir şeyler katıp daha fazla şey öğreteceğiz. Hem de tekrar mahiyetinde olacak. Öncelikle bir tekrar kısmımız var birinci videonun devamı niteliğinde. Bu da bu videonun aradan sonra devamı, daha zor bölme işlemi istediğiniz için bunları da çözeceğiz. Öncelikle bir ilk videodaki mantığımızı bir tekrar edelim. 2 bölü 1'i sormuş bize. Mantığı nereden geliyor? Ne yapıyorduk? 2 tane yuvarlak çiziyorduk. Bunları birerli bölüme ayır demiş. Bakın bir bölüme ayırdım. Bir bölüme daha ayırdım. 1 artı 1'den 2 yaptı. Şimdi aynısını bunun için uygulayalım. Yine kaçı bölmek istiyoruz? 8'i. O zaman 8 tane top çiziyoruz. 4, 5, 6, 7 ve 8. Burada 2 tane top çizmiş. Birerli gruba ayırmıştık. Buradaysa 8 tane top çizdik. İkişerli gruba ayırıyoruz. Bu bir grubumuz. Bu bir grubumuz. Bu bir grubumuz. Bu da bir grubumuz. Kaç grup oldu? 1, 2, 3 ve 4. Cevabımız da 4 oluyor. Bölme işleminin tüm mantığı buradan geliyor arkadaşlar. Şimdi buraya geçtiğimiz zaman 16 tane top demiş. Hızlıca yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bir yaptım. Bir de 6, 8 tane yapayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane. Şimdi burada birerli gruba ayırmıştık. Burada ikişerli gruba ayırmıştık. Burada ise 16 tane top çizdik. Dörderli gruba ayıracağız. Şu bir grubumuz arkadaşlar. Şu ikinci grubumuz. Şu üçüncü grubumuz. Bu da dördüncü grubumuz. Yine de bir yazalım. 1, 2, 3 ve 4. İşte bölme işleminin temel mantığı buradan geliyor. İlk videoyu şu an tekrar etmiş olduk. Şimdi gelelim buraya. 3 basamaklı bir sayıyı bir basamaklı sayıya böleceğim. 2 de olsa bir şey değişir miydi? Değişmeyecekti. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. 3 basamaklı bir sayıyı bir basamaklı sayıya böleceksem, burada hangi sayıyı böleceksem bunun kadar buradan sayı alıyorum. Şimdi 1'i alıyorum. 1'in içinde 5 yok. O yüzden bir sayı daha almam gerekecek. Bu sefer 15 alacağım. 15 bölü 5 buradaki gibi zorlanan arkadaşlar top çizip 3 olduğunu görebilirler. Bunu zaten ezbere de yapmamız gerekiyor matematiğimizin gelişmesi için. 15 bölü 5 3. 3 kere 5 15. Şimdi Buradan 2 basamak aldık. Buradan 1 basamak, 3 ve 5'i çarptık. 15'i bulduk. Şimdi 15'ten 15'i çıkardığımız zaman 0 buluruz. Şimdi buradaki 5'i artık buraya indireceğiz arkadaşlar. 5'i buraya indirdikten sonra 5 bölü 5 de 1 olacak. Cevabımız da 31 olarak bulunacak. Peki şimdi doğru yapıp yapmadığımızı nereden anlayabiliriz? Özellikle matematiği zayıf olan arkadaşlar için burayı tekrar edeceğim. Şimdi burada bir basamak vardı. Burada 3 basamak. Buradan bir basamak aldığım zaman buna bölünmüyor. Bir basamak daha almam gerekecek ve sayım 1 yerine 5'i de ekledim. 15 olacak. 15 bölü 5 3. 3 kere 5 15. Bu tarafa yazdım. 15'ten 15'i çıkardım. 0 buldum. Artık burada bir basamak kaldı. Bunu da aşağı indireceğim. 5. 5 bölü 5'ten de 1 diye buldum. Peki doğru olup olmadığını nasıl anlayabilirim? Şimdi 155'i 5'e bölüp 31 bulduysak bununla da bunu çarpıp, yani 31 ile 5'i çarpıp 155'i bulmam gerekecek. Aynı zamanda çarpma işlemini de bir nevi tekrar etmiş olacağız. 31 çarpı 5'ten de buraya ulaşmam lazım. Yani nereye? 155'e. 5 kere 1 5. Elde yok. 5 kere 3 15. Bakın 155 sonucumuz doğru olarak bulundu. Şimdi geçelim bu tarafa. Şimdi ne demiştik? Bu bölüm kısmında 2 basamak var. Burada da 3 basamak var. Şimdi mecburen zaten 2 taneyi alacağım. Bu buna bölündüğü için artık bunu almama daha gerek yok. Önce burayı yapacağım. Sonra indirip sonucumu bulacağım. Şimdi yapalım, daha anlamlı olsun. 93 bölü 30, 93'ün içinde 30 kaç tane var? Kaç adet var? 3 tane. 3 kere 30 90. Şimdi 93'ten 90'ı çıkardım. 3'ten 0 çıktı. 3, 9'dan 9 çıktı. 0. Şimdi buradaki basamağı indireceğim buraya. Bunu da indirdim. Artık burası 30 olmuştu. Yani 30 oldu. 30 bölü 30'dan da 1'i buldum. Sonucum yine 31 çıktı. Şimdi sağlamasını şöyle yaparsam daha anlamlı olacak. Burada yaptığım gibi burada da yapayım arkadaşlar. 30 çarpı 31 bana neyi verecek? 930'u verecek. Neden öyle? Bakın az önce de anlatmıştım. Bu bölümle bölen kısmını çarptığımız zaman bize bölüneni vermesi lazım. Yani 31 ile 30'u çarptığımız zaman 930'u vermesi lazım. 1 kere 0, 0, 1 kere 3, 3. 3 kere 0, 0, 3 kere 3, 9. Şimdi bunları topladım. 0, 3 ve 9, 930. Demek ki doğru böldüğümü buradan anlıyorum. Şimdi geldim buraya. Bakın burada 2 basamak var. Buradan da 2 basamak alacağım. Bölünmüyorsa 6'yı da alırdım ama burada bölündüğü için 6'ya şu an için gerek yok. 15 bölü 14 1 yazıyorum arkadaşlar. 1 kere 14 14 buraya yazdım. 15'ten 14'ü çıkardım.
1 olarak buldum. Şimdi neyi indireceğim? 6'yı indireceğim. İndirdim 6'yı. 16 bölü 14 1. 1 kere 14 14. 6'dan 4 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. Şimdi neyi indireceğim? Az önce 6'yı indirmiştik. Şimdi sıra geldi 8'e. 8'i de buraya indirdim. 28 bölü 14 2. Hemen yine işlemimizi kontrol edelim. 112 ile 14'ü çarptığım zaman bakalım 1568 çıkacak mı? Doğru yapabilmiş miyiz? Şimdi şöyle yapalım. 112 çarpı 14 diyelim. Bakalım 1568'i bulabilecek miyiz? 4 çarpı 2 8. 4 kere 1 4. 4 kere 1 4. 1 kere 2 2. 1 kere 1 1. 1 kere 1 ve 1 oldu arkadaşlar. Şimdi bunu topluyorum. 8 4 2 daha 6 4 1 daha 5 1'i de direkt aşağı indirdim. 1568 göründüğü üzere doğru yapmışız. Şimdi gelelim bölmede asıl video istediğiniz yere. Bu tarz soru kalıpları var. Şimdi bunları öğreteceğim size. Yine ne yapıyorduk? Burada kaç basamak varsa buradan da o kadar basamak alıyorduk. 12 bölü 12 1. 1 kere 12 12. Buradan 0 sonucunu bulduk. Şimdi 1'i aşağı indirdim. 1'in içinde 12, 1'in içinde 12 var mı? Yok. O zaman buraya bir tane 0 atacağım. Şimdi bunu buraya indirdim. Şimdi sıra bunu indirmeye kaldı. Bunu da indirdim. 12'nin içinde 12 bir defa. Şimdi işlemimi doğru mu yaptım kontrol edip, yani sağlamasını yapıp size tekrar bir daha anlatacağım. Çünkü burası çok önemli. 101 çarpı 12 diyorum arkadaşlar. 2 kere 1 2, 2 kere 0 0, 2 kere 1 2, 1 kere 1 1, 1 kere 0 0, 1 kere 1 1 dedim. 2'nin altında bir şey yok. Yani burası 0. 2 artı 0'dan 2'yi buldum. 0 artı 1'den 1'i buldum. 2 artı 0'dan 2'yi buldum. 1'i de aşağı indirdim. 1212. Şimdi sonucum doğru. Şimdi bunu ben size tekrar bir ifade edeyim nasıl yaptığımı. Çünkü anlamayan arkadaşlar olabilir. Şimdi burada iki basamak olduğu için buradan da iki basamak aldım. 12'ye 12'ye böldüm. 1 buldum. 1 kere 12 12. 12'den 12'yi çıkardım. 0 sonucunu buldum. Şimdi 1'i indirdim. Tamam, biz önceden yani mesela bura 1 yerine 13 olsaydı ya da 12 olsaydı, şunu görmeyin daha. 12 bölü 12'den direkt 1 yazardık. Ancak biz bir basamak indirdik. Burayı hallettikten sonra baktık bölünmüyor. Bölünmediği için 0 attık. Zaten 0 kere 12 0. Bunu artık yazmamıza gerek yok. Siz de yazmayın. 2'yi aşağı indirdim 12. 12 bölü 12'den de 1'i buldum. İşlemi bitirdim. Şimdi şu şekilde devam edebilirdik. 1 kere 12 12. Çıkardığım zaman da Böyle eksi olsun burası, kafanızı karıştırmasın. 2'den 2 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Yani bunun bölümü 101, kalanı da 0 olmuş oldu. Buraya da yine kalan diye de yazayım. Kalan 0 olmuş oldu. Şimdi gelelim buraya. Şimdi bu 1212 bölü 12'nin harfli versiyonu. Sayı vererek de çözebilirsiniz ama harften de direkt çözebiliriz. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Burada iki basamak yok mu? Harf veya sayı olması hiç önemli değil. Mantığını bildiğimize göre direkt işlemimizi yapabiliriz. Şimdi burada iki basamak var. Buradan da iki basamak alıyorum. Bakıyorum bölünüyor mu? Bölünüyor. Bölünmeseydi bunu da alır. 3'ü yani 3 basamaklıyı 2 basamaklıya bölerdim. 2 basamaklı 2 basamaklıya bölündüğü için buradaki A'yı dahil etmeme gerek kalmadı. AB bölü AB aynı sayı zaten 1'dir arkadaşlar. Bir kere AB, AB dedim. AB'den AB çıktı. 0 ve 0. Bakın şimdi A'yı aşağıya indirdim. A bölü AB kaç? 0. Çünkü burası daha büyük, burası küçük. A bölü AB 0 olduğuna göre buraya 0'ı yazdım. 0 kere AB zaten 0. Tekrar A eksi 0'dan A'yı bulmama gerek yok. Direkt artık bunu indirebilirim. Pratiklik sağlar. İndirdim. AB bölü AB'de 1. 1 kere AB AB. B'den B çıktı 0. A'dan A çıktı 0. Burası neydi? Kalan. Burası nedir? Bölüm. Şimdi geldik en önemli sorumuza. Aynı mantığı şimdi buna uygulayacağız. Hatasız şekilde bakalım yapabileceğiz mi? Şimdi burada 3 basamak var. Buradan da 3 basamağı alıyorum. ABC bölü ABC 1 diyorum. Bir kere ABC, ABC. Yine buradan yazdım. Uzun olması gözünüzü korkutmasın. Mantığı bildikten sonra her türlü sonuca ulaşabiliriz. Bir kere ABC, ABC dedim. C'den C çıktı 0, B'den B çıktı 0, A'dan A çıktı 0. Şimdi ben buraya A'yı indirdim. A bölü ABC diyorum. A'nın içinde ABC var mı? Tabii ki yok. Çünkü burası küçük, burası büyük. O zaman ben sıfırımı attım. Şimdi B'yi indirdim. Ne oldu? Sayı AB oldu. AB'nin içinde ABC var mı? Yok. O zaman bir sıfır daha attım. Geldim buraya. C'yi indirdim. ABC'nin içinde ABC artık ABC'nin içinde ABC bir defa, bir kere ABC, ABC, C'den C çıktı 0, B'den B çıktı 0, A'dan A çıktı 0. Burasına zaten buralarda da olduğu gibi kalan demiştik. Burası bizim bölümümüzdü. Daha doğrusu istediğimiz sonuçtu bizden. 1001 olarak bulduk arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda bölme işlemi 1 ve 2'nin devamı olan full bir bölme işlemi olacak. Orada baştan sona yani bu şekilde kolay bölmeler, yani daha doğrusu temel mantığı diyeyim. Daha doğru telaffuz olur. Ve bu uzun zorlandığınız bölmelerin hepsi çok daha fazla örnekle sizlerle birlikte olacak. Olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi videonun altında yorum kısmına bildirebilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.